Bir aldı, daire aldı böyle. Yani daire aldı böyle. Şimdi tabii daha geniş, şimdi daha genişti böylece. Kendisine böylece. Bir gün hac dönüşüydü muhteremler. Genelde İranlılar vardı. Önce Medine'ye gelmeyenler, sonra belki İranlılar vardı genelde böyle. Yani bayağı tenhaydı böyle. Bir gün dayandım bir cennetin şey, Ravza Muhtarı bir yere böyle. Dayandım böyle. Sanki hafif bir dağlar gibi öyle bir daldım böyle. Peygamber bana kızdı muhteremler. Kalk! Bağırdı. Kalk Ahmet, kalk. Osman kabrine git dedim Peygamber. Böyle. Sert bana böyle. Ahmet kalk. Osman kabrine git. Hemen kalktım. Peygamber emrediyor Resulullah böyle. Öl öl. O yolda. Hemen kalktım. Mezar gittim baktım. İranlılar sarmışlar Hasan Osman'ın türbesini. El saldı böyle. Onlar hakaret etmek, onlara sevap onlar muhtemelen böyle. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman'a. Onlar söver sayarlar, ona ibadet sayarlar muhtemelen böyle. Baktım bir sürü etrafını çevirmişler böyle. Bu İranlılar. İranlılar, Şiiler muhtemelen bu şekilde bunlar böyle. Tabi anlamıyordukları böyle. Bir şey söylüyorlar böyle, anlamıyordukları böyle. Ama elini yansıyor böyle. Sert sert böyle. Elini sert sallıyor bu şekilde. Anladım ki ya Osman sıkılmış o da muhtemelen onlar. Sıkılmış. Bak muhtemelen. Ölmüyor onlar. Peygamber'de gördük onun sıkıldığını. Peygamberimizin damadı. Hem çifti damat muhtemelen. İki kızı verdi ona muhtemelen. Bir önce tabi. Peygamber sıkıldığını gördü. Peygamber muhtemelen baktı mı? Peygamber benim gibi acize peygamber git oraya muhtemelen böyle. Ben gittim, o gittim mezarın başına gidince sonra dağıldı onda muhtemelen vardı böyle. Oturdum bir tane orada bir parça vardı böyle. Yani o alem muhtemelen ölmüyor onlar. Öyle biz ölü muhtemelen ya. Ya öyle biz muhtemelen. Gafil biz muhtemelen böyle. Bak demek ki çok gülme, boş şey fazla konuşma böyle, hayatı boş harcama tümü türlü kalbi, kalbi öldürüyor.